Düzce'de 12 Kasım 1999'da meydana gelen depremde enkaz altında kalan belediye otobüsünden 5 saat sonra kurtarılan Murat Ünal, aradan geçen 25 yıla rağmen yaşadığı zorlu saatleri aklından çıkaramıyor. Merkezüstü Kaynaşlı ilçesi olan 7,2 büyüklüğündeki depreme o dönem belde statüsündeki Konuralp Belediyesi'ne ait halk otobüsünde yakalanan Ünal, aracın üzerine yıkılan binanın enkazından 5 saat sonra kurtarıldı. Sakarya ve İstanbul'da yaklaşık 2 yıl süren tedavi sürecinin ardından sağlığına kavuşan Ünal, özel sektördeki çalışma hayatının ardından 2 yıl önce emekli oldu. Otobüste yolcuyken enkazda mahsur kaldığı 12 Kasım 1999 günü ve sonrasında yaşadıklarını anlatan Ünal, Konuralp beldesine gitmek için terminalden bilet aldığını, önce yanlış araca bindiğini, şoförün uyarısıyla diğer otobüse geçtiğini söyledi. Depremin olduğu bölgeye geldiklerinde araçta 36 kişi olduklarını aktaran Ünal,
Otobüsün kalkışında 5 dakika var. İki tane otobüs yan yana. Aynı hatta gidiyor. O saatte bizim tarafımızda araba olmadığı için belediye otobüsüyle sabaha kadar gitmem gerekiyordu. Kumbaralı sistemde olduğu için şey almıştım. Bilet aldım. Farklı arabaya bindim. İşte başa gelecek ya bu. Şoför beni uyarmıştı. Hayır, sen diğer arabaya diye. Ben bindim. Bir o geçiyor. Kalkışa yaklaştık. Şu anki mevkisi Çoban, eski garajlar derler. Terminalin olduğu yer. Bulvar çıkışına doğru geldiğimizde bir o diğer araba geçiyor, bir biz geçiyoruz. O sırada arabanın ilk kalktığı sırada otobüste 20 kişiye yakın yolcu vardı. Bunun beraberinde son noktada, binanın yıkılacağı noktada ortalama 35-36 kişi oldu. Şoför yerine birisini bakmasını söyledi. Herhalde marketten bir şey alacaktı. Şahmet vurmuştu bize. Belli oluyordu. Herkes nerede bu şoför, kalkacak mı kalkmayacak mı? Bayana söyledim. Sima olarak da tanıyorum. Otur diye. Otursun oturmazsın. O sırada oturduğumda üstten tuttuğumda birden vurmuştu. O sırada benim başım tavana vurdu. Yani şiddeti düşünün. Derken havadanlıktan binanın geldiğini 3-4 saniye sürdü. Bina bizim üzerimize yıkıldı. Otobüsün içerisinde çocuklar, öğrenciler vardı. Bir ara sessizlik oldu. Aptallaştığımız için, ya ben kendi adıma söylüyorum, oradan çıkıp eve gideceğimi zannediyorum. Sonra sonra anladım bina altında kaldığımızı.
O sırada yaralısınız tabii.
Yaralıyım. Ama artçılar devam ediyor ufak ufak. Arabada yerleşmeyen kısımlar tamamen üzerimize çöküyor ki şurada da bir ufak bir iz var. Bakalit olduğu için üst kısım buradan bir parça giriyor. Burayı tamamen kemikleri kıra kıra onu hissediyorum. O arada bir yarım saat bir süre vardı. Çok bağırışmalar oldu. Çok bağırdık.
Ünal enkazdan yaralı olarak çıkarıldıktan sonra sol bacağında kırıklar ve bedenindeki ezilmeler nedeniyle 2 yıl tedavi gördüğünü aktararak şöyle devam etti.
Arabanın arka korkulu kısmı, demir kısmı buraya denk geldiğinde yük üstten basınca omuzum bu şekilde olmuş. Halen bellidir bu aslında. Fark edilmiyor ama.
6 ameliyat gördüm. Kartal Eğitim Araştırma'daki doktorlarımız da yani o kadar güzel bakıldı. Ama ona rağmen 80 kilodan ortalama 40-50 kiloya kadar düştüm. Böbrekler çalışmıyor. Her gün 6 saat hemodiyalizlere giriyorum. En sonunda artık biz bunu kurtaramayacağımızı düşündükleri söyleyen doktor beni Çapatı Fakültesi'nde büyük hocalarına sevk ettiler. Ellerinden öperim. Ya o bakımda ya vade gelmedi. Uzun zaman orada yattım. Sonra platinler takıldı. Böbrekler açıldı. Ama bu benim 2 senemi aldı. Enkaz altında kalanları haberlerde ve detaylı kısımlarda gördüğümüzde yani o acının nasıl olduğunu hissettim. Allah başa vermesin. Derler ki düşmanımın başına vermesin. Yani orada olan ya tarihi bir deprem ya. Dünya üzerinde ya bu kadar şiddetli bir şekilde ve yeryüzüne yakın Maraş depremi. İnanılmaz bir kayıp, inanılmaz bir şekilde binaların yok oluşu, yıkılışı. En güzel yönlerinden bir tanesi insanların seferber olması. Neler gitti, ne araçlar gitti. Sivil toplum örgütleri ve devletimiz başta olmak üzere ne yardımlar, ne insan. İşte biz burada duyarlı insanlarız.